Bakın arkadaşlar, yantraların o üzerindeki semboller, işte bunlar kozmik güçleri ne yapar? Temsil eder. İşte Sri Yantra bütün bu enerjileri kendisinde barındırıyor. Onun için genel bir Sri Yantra yaptırmanızı mutlaka öneriyorum. Ama hani biraz önce söylemiştik ya, bundan sonraki videomda da işte Murat Bey işte neden bir yantra, iki yantra ya da üçüncü yantrayı mı yaptırmamız lazım ya da tek yantra bizim için yeterli midir? Bunların cevabını size vereceğiz. Zaten arkadaşlar yantra, hani biraz önce söylemiştim, kontrol etmek, yam kelimesi zaten hani kontrol etmek, baskılamak, işte tra kelimesi de araç demiştik. Aslında zihin kontrolü, hepimiz bir enerjik, o enerjiyi kontrol etmek. Yani biz kendi kontrolümüzde olacak. Çünkü zihnimizde bir sürü günde yüzlerce düşünce üretiyoruz ama biz bunları yönetemiyoruz. İşte yantramız bizim o düşünceyi kontrol etmemizi, enerjiyi kontrol etmemizi, yönlendirmemizi sağlıyor. Hani diyorlar ya, boş bir insan olursan veya boş bir yaprak rüzgar nereye vurursa oraya savrulur. İşte savrulmayacaksınız. Ne yapacaksınız? Enerjinizi dengeleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, hani ben size 108 sayısından bahsetmek istiyorum. Biraz sonra onu hemen tahtamda size göstereceğim. Bakın böyle malalar var. Size Murat Bey çok güzel bir kutunun içerisinde gönderiyor. Malalar bunlar tamamen 108 tane boncuktan oluşmuş. Ama acaba neden 108? Hiç merak ettiniz mi? Ben çok merak etmiştim. Zaten mucizeni yarat, orada cevabını bulacaksınız. Ama ben de sayısal olarak size ifade etmeye çalışacağım.
Arkadaşlar neden 108'dir? Bakın 108 şöyle düşünün. 9 çarpı 12 108 yapar arkadaşlar, değil mi? Bakın bizim şöyle düşünün. 12 tane burcumuz vardır. 12 burç ve 9 tane de 12 burç ve 9 tane de gezegenimiz vardır. Öyle değil mi? Gezegen. Ve 12 burcumuz vardır. Bunları çarptığımız zaman ne yapar arkadaşlar? Zaten 108 yapar. Bakın mesela her ikisinde manevi bir önemi vardır. 9 sayısının ve 12 sayısının manevi bir önemi vardır. Mesela 1 artı 8 nedir? 9'dur değil mi arkadaşlar? 1 artı 8 9'dur. Şöyle düşünün. Ben daha önce işte bir sayılardan bahsetmiştim. İşte 8'in ne anlama geldiğini. Bakın 1 artı 8 8 9'dur. Yani 8 zaten biliyorsunuz son 8'i biz ters çevirdiğimiz zaman ne yapar? İşte sonsuzluğun işaretidir. Bakın bizler tek birden sonsuzluğa doğru gidiyoruz ve sonsuzluktan sonra bir yaratım başlıyor. Artık olmuş. Yani değişim ve dönüşüm sonsuz ve değişim dönüşüm artık tamamlanmıştır, olmuştur. Hani demiştik ya 3 nokta sonsuzluk ve esas olma. Hani aslında mesela bizler hep şey biliriz, 7 çakra var olarak biliriz. Aslında 7 çakra değil, aslında 9 çakramız, 12 çakra olduğu söyleniyor ama 9 çakramız vardır. Ve o yüzden hani Celceliyet'i de anlatmıştım, 9 sembol vardır diye, tamamlanmadır yani. Ve o yüzden bu sayılar 9 çarpı 12 108 dedik biraz önce. İşte her şeddi 108 rakamların toplamı ile bölünebilen bir tam sayı olarak her şet numarasıdır arkadaşlar bu 108. Ve Sanskritçeden de ne demektir 108'in manası? Büyük neşe demektir. Bu da hiçbir zaman tesadüf değildir. Benim ismimle örtüşüyor. Ve mesela derler ki ölümlerde işte 108 dünyevi arzunun olduğu söylenir. İşte insanlar işte 108 yalan söylediği söylenmektedir. İşte zanlar vardır. İşte insanlar 108 tane zan yapar veya cehalet formları olduğu söylenir. Bunlar zaten Murat Bey'in sitesinde var. Oradan bakabilirsiniz. Örneğin işte kalp çakrası, çakralar enerji hatlarının kesişim yerleridir ve kalp çakrası olduğu için birleşen kalp çakrasında birleşen 108 tane enerji hattının olduğu söylenir. Şöyle düşünün. Şimdi bir şey daha yazacağım buraya. Mesela 54 kelimesi Sanskritçe'de arkadaşlar onların alfabesinde 54 da, ay yazım çok kötü oluyor.
54 tane harf vardır. 54 2 ile çarparsak ne olur? 108 yapar arkadaşlar. Yani kendisinin iki katıyla çarparsak 108 yapar. Mesela bir günde meditasyonda sadece 108 nefese sahip olanlar aydınlanmış derler mesela. Veya güneş ve ay, güneşin çapının dünyanın 108 olduğu söylenir. İşte ayın dünyadan uzaklığı ayın 108 katı olduğu söylenir. Mesela işte gümüş ve ay, mesela astrolojide mental gümüşün atom ağırlığı 108'dir. Mesela Evrenin Sırları Instagram sayfasından bakabilirsiniz. İşte bunların hepsi 108 sayısının niçin 108 olduğu, niçin mantraları 108 çektiğimizi söylemektedir. Arkadaşlar mantralar hakkında da ayrı bir sizinle video yapacağım. Çünkü yantra videolarım sürekli gelmeye devam edecek.